Ey Gazze halkı! Size ancak iki cihan güneşi Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin Ammar bin Yasir ailesine söylediği sözü söyleyebilirim. Sabran ale Yasir fe inne mev'idekumul cenneh. Sabredin ey Yasir ailesi, size vaat edilen cennettir. Sabran ya ehle Gazze fe inne mev'idekumul cenneh. Sabredin ey Gazze halkı, size vaat edilen cennettir. Umudunuz yalnız Allah olsun. Bize Allah'ı umut bilmeyi siz öğrettiniz. Bedenleriniz parçalanırken, şehitleriniz bombalanırken, evleriniz yağmalanırken Allah'la beraber olmayı siz bize öğrettiniz. Sabrın ateşinde pişen asaletinizi bir bayrak gibi insanlığın gönderine siz diktiniz. Artık kimsenin gücü yetmez o bayrağı oradan indirmeye. Mührünüz ebedidir, şanınız bakidir. Size hatırlatmamız gerekmiyor ama siz bize hatırlattınız ki karanlığın en koyu anında doğar sabahlar. Belanın şiddetlendiği demlerde sıdkı ortaya çıkar sadıkların. Siz dünyaya hakiki insanlığın ne demek olduğunu gösterdiniz. Ey Gazzeliler, babanız İbrahim tek başına bir ümmetti. Siz de bugün yalnız kaldınız. Emin olun ki Allah sizden, sizin bu samimi duruşunuzdan nice mümin ümmetler, nice medeniyetler çıkaracaktır. Yetimleriniz fatihlerimiz olacaktır. Babanız İsmail bebekken açlık ve susuzluk çekti. Ama Allah onun ayaklarının altından kıyamete kadar akacak bir zemzem serinliği çıkardı. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kuşatıldı, işkence gördü, çocuklarını, yakınlarını kaybetti. Sonra Rabbi ona verdi ve o da razı oldu.